Merhabalar.
Merhaba.
Adınız?
Bulut.
Bulut. Gaga Bulut.
Gaga Bulut.
Benim de Umut. Memnun oldum.
Aa Umut Bulut.
Umut Bulut. Aynen memnun oldum.
Evet süper. Ben de memnun oldum.
Sevgiliniz eşcinsel çıksa ne tepki verdiniz?
Sıkıntı yok ben zaten her şey.
Ne tepki verdiniz?
Hoşuma gider.
Osuna gider. Bir tepki, tepki vermez misiniz?
Hoşuma gider.
Ya da metroseksüel bir an çıksa.
Hayır. Hiç sıkıntı olmaz. Ben Kürdüm.
Gördünüz.
Evet. Bağırsaklarım değil, işkembem var benim.
Yeter ki nefes alsın diyorum.
Ye olabilir.
Yeter ki nefes alsın.
Ya o kadar da değil de tabii ki de.
Yeter ki nefes alsın.
Aynen. <laughs> Ya nefesi bile şu an vergisini vermekten korkuyorum. Yani ona dolayı nefesini şey yapmıyorum.
Nefesi yapmıyorsunuz.
Yes.
Kamera önünde bir şey diyeceğiniz var mı? Bir şey diyeceğiniz var mı?
Em, hayır, abone olun.
Ana abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın.
Evet arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Ah!
Sevgiliniz eşcinsel çıksa ne tepki verdiniz?
Tepki vermezdim.
Nasıl bir tepki vermezdin?
Olsun. Benim eşcinsel sevgilim oldu zaten.
E, eşcinsel sevgiliniz oldu.
Konuştuğum oldu.
Konuştuğunuz oldu.
Evet. Hem kızla çıkıyordu hem erkekle çıkıyordu.
Nasıl eşcinsel benim bildiğim bayan bayandan çıkıyor.
Nasıl yani?
Erkekten çıkıyor, bayandan çıkıyor karışık.
Tamam işte Mahir oldu ya.
Erkek.
İfşa edelim.
Ma Mahir kim çıktı? Adı ne?
Mahir.
Mahir sen çıkmışsın.
Bak. Kuzenim top ona yapşadı sonra geldim bana yazdın. Bak Mahir.
Mahir sana sesleniyoruz buradan.
Evet. Bir şey olmaz isim söyle. Rezil olmaz. Hiçbir şekilde rezil olmaz. Zaten rezil köpek kendisi. Buradan selamlar ona da. Allah belanı.
Allah belasını versin diyor. Hiç tek bir bilen vermezsin.
Tamam.
Konuşur mu?
Tepki vermem. Konuşmaya devam ederim.
Konuşmazsın.
Çok Ama beni bir erkekle aldatırsa çok üzülürüm.
Konuşmaya devam. Erkekle aldatırsa çok üzülürsün. Anladım. Erkekle aldatırsa, bayan aldatırsa ne olur?
Evet. Bir şey olmaz.
Bu, bu şey yapmazsın.
Evet.
Arkadaşlar neler cevap alacağız bilemiyoruz.
Çok zoruma gidiyor.
Sağ olun. Yayınlıyor.
Yayınla.
Tamam sağ olun teşekkür ederim. Bir şey diyeceğiniz var mı?
Yok. Abone olun.
Aynen abone olun arkadaşlar.
Sevgilin eşcinsel çıksa ne tepki verirdin?
Sorun değil ben de eşcinselim zaten.
Aa, bu beni şoka sokar. <laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Hayır tabii ki de çok kötü hissederdim kendimi.
Baban eşcinsel çıksa.
<laughs> Evlatlıktan kendi kendimi reddederdim herhalde.
Gerçekten mi?
Yani çok kötü bir şey ya. Yani çok üzülürdüm.
Teşekkür ederim. <laughs> Kendime sorayım bari. Bana biri sorsun.
Merhaba.
Adınız?
Gizem.
Gizem.
Evet.
Benim de Umut memnun oldum.
Memnun oldum.
Sevgilin eşcinsel çıksaydı ne yapardınız?
Sevgilim eşcinsel çıksaydı.
Evet.
Ayrılırdım.
Neden ayrıldınız? Bir örnek bahsedebilir misin? Kısa bir ön...
Ya şimdi benim hiçbir zaman eşcinsellere karşı hiçbir şeyim olmadı ki LGBT'de arkadaşım var ama sevgilim öyle bir şey çıksa bir şaşırırım ilk önce. Bilmiyorum konuşup anlaşıp bence devam edebilirim ya. Hani eşcinsel olsa bile.
Eşcinsel bile
Olsa bile devam edebilirim yani.
yeter ki nefes alsın diye. Yeter ki, yeter ki, yeter ki nefes alsın diyor.
Öyle bir şey oldu. Evet öyle bir şey oldu.
Tek bir bilen vermez. Vermez misiniz? %90 ayrılırız diyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben konuşurum ya. Anlama, anlamaya çalışırım yani. Öyle hemencik bir önyargılı davranmam. Çünkü arkadaş ortamındaki insanlar da öyle. O yüzden bir konuşurum. Neden öyle olduğunu sorarım ilk önce. Bir şey yaparım. Ondan sonra istersem ayrılırım, istersem ayrılmam.
Ayrılmaz.
Kendi kararıma, evet kendi kararıma göre.
Size kalmaz. Anladım. Sağ olun. Teşekkür ederim. Yayınlıyor.
Teşekkür ederim. Yayınlayabilirsin.
Tabii ki sağ olun. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar. Nasılsınız?
Merhaba, sağ olun siz.
Ben de iyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz teşekkürler. Ee, biz de YouTube'a video çekmeye geldik. Bulut kardeşimizle beraber.
Bulut kardeşinden.
Öyle.
Aynen.
Kanka e, sevgiliniz eşcinsel çıksaydı ne teklif ediniz?
Kanka hoşuma giderdi ya benim.
Nasıl bir hoşuna giderdi?
Şimdi e, benim sevgilim kız.
Evet.
<laughs> Kadın pardon kız değil dikkat edelim lütfen. Şimdi onun sevgilisi de kadın olacağından dolayı e, ben bu konuda biraz şeyim ya rahatım anladın mı? Sıkıntı olmaz yani benim için. Sonuçta kadın hatta gelsin <laughs> beraber takılalım.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Benlik sıkıntı yok.
Yani bence hoş bir şey değil çünkü sonuçta benle bir ilişki yaşayacaksa yani karşı tarafa ilgi duyması çok saçma gelir.
Evet.
Yani nasıl bir ilişki yaşayacağız? <laughs> Yani o yüzden muhtemelen ilişki devam etmezdi benim gözümde.
Ben ben paylaşım ben
Devam etmez.
Aynen.
paylaşımcı bir adamım. O yüzden e, sevgimi paylaşabilirim. E, tabii herkesle değil. Eşcinsel olacaksa. O kadar yani benim için sıkıntı yok tabii eşcinsel.
Eşcinsel.
Aynen.
Siz de istemiyorum.
Ben tam tersi aynen.
Burak arkadaşımız nefes alsın yeter diyor.
Yok nefes alsın yeter demiyorum ama e, nefes almasa da olur falan.
Evet. Size tamam
Ben her türlü gidiyor ona.
Sıkıntı yok yani.
Tamam. <clears throat> Bir şey diyeceğiniz var mı kamera önüne?
Arkadaşlar e, YouTube kanalım Salaktan. <laughs> Abone olursanız sevinirim.
Benim kanalıma diyor arkadaşlar Umut Soy kanalına abone olursanız diyor arkadaşlar.
Bu kanala da abone olun.
Aynen arkadaşlar.
Beraber büyüyelim.
Aynen.
Let's improve together.
Beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.